Artvin Çoruh Üniversitesi, Türkiye'nin tıbbi ve aromatik bitkiler alanında ihtisas üniversitesi seçilen ilk ve tek üniversite olma özelliğini taşıyor. Üniversite, Artvin'in zengin biyoçeşitliliğini kullanarak aromatik bitkilerden takviye tablet üretimine başlıyor.
Bütün hocam tıbbi aromatik bitki temelli ürünlerin etiketlerinde nasıl kullanılacağı yazar. Örneğin ekstrak özelinde söylemek gerekirse.
Artvin Çoruh Üniversitesi, Türkiye'nin tıbbi ve aromatik bitkiler alanında ihtisas üniversitesi seçilen ilk ve tek üniversite olma özelliği taşıyor. Üniversite, Artvin'in zengin biyoçeşitliliğini kullanarak aromatik bitkilerden takviye tablet üretimine başlıyor. Bu gelişme Türkiye'nin ilaç ham maddesi ithalatındaki dışa bağımlılığını azaltmayı ve yerel ekonomiyi güçlendirmeyi hedefliyor. Rektör Profesör Doktor İbrahim Aydın, Artvin'in biyoçeşitliliği ve bitki tür zenginliği sayesinde çok önemli bir konumda bulunduğunu ifade etti.
Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili ihtisas üniversitesi seçildi. Bu neden seçildi? Şundan dolayı e, Artvin'in sahip olmuş olduğu yer şekilleri, bulunduğu coğrafi konumu, iklimi, e, kendine has özel bir bitki örtüsü e, türüne sahip olmasına neden olmuş. E, endemik, yani sadece bu bölgede yetişen bitkiler var. Şunu söyleyeyim, Cenab-ı Allah her bölgeye kendine göre bir e, nimet veriyor, külfet veriyor. Mesela çölde e, petrol var. Burada da hiçbir bölgede, hiçbir ilde yetişmeyen değişik bitkiler var. İşte e, bizim e, akademisyen arkadaşlarımız bu bitkileri tespit edip e, daha sonra bu bitkilerin e, aromatik bitkiler olabilir. Yani e, tedavi amaçlı da olabiliyor. E, bayanların kullanmış olduğu kozmetik e, ürünlerin üretiminde de kullanılabiliyor. Bunlara dönük çalışmalar yapılıyor.
Artvin Çoruh Üniversitesi'nin takviye aromatik sonrası tablet üretimine hazır olduklarını ifade eden Rektör Aydın, bu adımla birlikte Artvin'in küçük İsviçre olacağını sözlerine ekledi.
Bu ürünlerle hem ulusal hem uluslararası marka değerler üreterek e, Artvin'in e, adeta küçük bir İsviçre e, yapmayı hedefliyoruz. Hayallerimiz bu. Bunu ne kadar yaparız bilmiyorum ama yapacağız. Çünkü bunlar e, onlar yapıyorsa biz de yapabiliriz diyoruz. Bunu da kolektif yapacağız. Yani üniversitenin e, bunları üretmesi vesaire. Üniversite burada beyin olacak, organizatör olacak ama özel girişimci yapacak bunları. Yani bunların hepsinin akademisyenin yapması söz konusu değil. Biz sadece formülünü yapacağız, e, patentini alacağız. Dolayısıyla diğer işleri e, ticaretle uğraşan e, sermaye sahipleri